Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl kas yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Beni dikkatle dinleyin arkadaşlar. Birinci kuralımız arkadaşlar, şınav çekin. İlk zamanlarda zorlanacaksınız ama sonradan alışacaksınız ve daha hızlı çekmeye başlayacaksınız. Ve ondan sonra şu, şurayı kapatalım lütfen. Ondan sonra mekik. Mekik çekmek için ayağınıza birine ya da bir şey bir şeyle sıkıştırın. Ya böyle yapabilirsiniz ya da böyle yapıp karnınızı iyice kaslattırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu toplamda her gün her gün her gün toplamda bir yıl yapın. Bir yıl yapsanız karnınız kasla olacaktır. Bunu size söyleyeyim. Ve şu anda evde kalanlar için benden tüyolar veriyorum. Ee, evde kalanlar için ve Ramazan'da oruç tutanlar için Allah sabır, sabırlarını dilerim ve iyileşmelerini dilerim. Yani neydi? Sağ, her, sağlık ve huzur dilerim arkadaşlar sizlere. Ve şu anda gördüğünüz üzere e, evde kalanlar için spor yapmak zor ve imkansız olabiliyor. Bazen yapıyorsunuz, bazen yapamıyorsunuz. Çok zor arkadaşlar. Bunun için de toplamda beş tüyo vereceğim. İlk olarak kalkıyoruz. Isınma hareketleri yapıyoruz. Böyle elinizi böyle ve arkadaşlar toplamda antremizde koşturuyoruz. Bunu ben yapmayacağım. Antrede sizin de bir antreniz vardır yani böyle salon, karşılıklı salon arkadaşlar. Salonda yüz, yüz tur koşun arkadaşlar. İstediğiniz tur koşabilirsiniz. Koşun. Ondan sonra arkadaşlar ilk dediğim gibi şınav ve benzeri şekillerde ya kas yapabilirsiniz, egzersiz yapabilirsiniz. Ve tabii ki de şöyle yatın. Ayaklarınız böyle. Bir şeyin üstüne böyle yapın arkadaşlar.
Bunu bir minderin üstüne yapmak daha mantıklı olacaktır. Çünkü of, şeyiniz çok acıyabilir sırtınız. Benim acıdı. Ve böyle, pardon, böyle burnunuza kadar. Ben yapamıyorum ama böyle yapın. Ve ikinci tüyom, üçüncü tüyomuza geçelim. Her gün normalde koştuktan sonra dördüncü tur bu son olacak arkadaşlar. Her gün olarak şunu yapın. İşte bu arkadaşlar. Şu anda zinde hissediyorsunuz. Biraz terleyeceksiniz. Normal çünkü Mayıs aylarındayız. Mayıs'ta çok sıcak olur havalar. Bu normal arkadaşlar. Bir de rahatlayın. Sıkı sıkı uyuyun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu evde kalanlar için toplamda tutuyorlardı. Bir de kas yapmak nasıl yapılır onu gösterecektim. Herkese Allah gerçekten sabır versin ve zor anlarımızda bir, bir, birlikte olamasak da, koronavirüs hastalarında birlikte olamasak da, ölsek de tekrardan buluşacağımız yer arkadaşlar. Hepimizin olacağı dünya başka bir dünya. Yalan dünya arkadaşlar. Ölsek bile biz yine oraya buluşacağız arkadaşlar. Ve buradaki olanlara sabır ve dileklerimi sunarım. Çok zor bir dönem şu anlarda. iki bin yirmiye sıkıntı ile girdik. Ee, iki bin on sekiz gibi arkadaşlar. iki bin on sekizde zor durumlar yaşamıştık. iki bin yirmide de birazcık zor durumlar yaşayacağız ama bunları atlatacağız. Kimin sayesinde? Sizin sayenizde. Burada evde kaldığımız sürece biz sağlıklıyız. Kendinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.